Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte piyanodan nasıl Coffindance yapılır onu göreceğiz. Önce bir ayarlarımı yapayım lütfen. Bir dakika. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. <clears throat> Birazcık bekleyin arkadaşlar buralarda. Sonra baştan. Şimdi bunu basla çalalım arkadaşlar. Şimdi bunu e, neydi adı? E, kemanla çalalım. Şimdi bunu yan flütle çalalım arkadaşlar. Şimdi bunu gitarla çalalım. Şimdi bunu bas gitarla çalalım. Şimdi bunu borazan ile.
Hani son olarak adını unuttum ama bu da güzel bir şeydi. Neyse, siz hatırlarsanız yorumlara yazın. Bakın şuradaki. Şu. Şu göstermiş olduğum. Bakın Mobizen'in üstündeki. Evet, bununla da çalalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.